Geçen hafta yaptığım soru cevapta buttwink hakkında gelen bir soruya çok da kafaya takılmaması gerektiğine dair bir yanıt vermiştim. Bu videoda yanıtımın neden bu yönde olduğuna dair bilimsel kanıtlar çerçevesinde bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Buttwink, squat'ta derine doğru inerken pelvisin yani leğen kemiğinin geriye doğru rotasyonudur. Diğer bir deyişle anterior tilt'ten posterior tilt'e geçiştir. Bu pelvis hareketiyle beraber belimizde yani lumbar omurgada da fleksiyon gerçekleşir. Fitness ve rehabilitasyon çevrelerinde buttwink'in kötü olduğu ve ağrı ya da sakatlıktan kaçınılmak için her zaman natürel omurga ile ağırlık kaldırılması gerektiği şeklinde bir görüş hakimdir. O nedenle buttwink tartışması aslında ağırlık kaldırırken lumbar bölgenin bükülüp bükülmemesi tartışmasıdır. Az bilinen bir gerçek, natürel omurga ile ağırlık kaldırmanın bir peri masalından ibaret olduğudur. Eddington 2017'de tecrübeli sporcularda paralelden aşağı squat'ta ortalama 47 derece lumbar fleksiyonu görmüştür. Bu derece bükülme lumbardaki maksimal hareket açıklığımızın yaklaşık %75'idir. Derine inmeden, belin natürelliğini bozmamaya çabalarken dahi lumbar fleksiyon kaçınılmazdır. Holder'in 2013'te gösterdiği gibi dışarıdan gayet natürel görünen bir bel kavisinde yaklaşık 22 derece lumbar fleksiyon olmaktadır. Bu derece fleksiyon toplam hareket açıklığının yaklaşık %35'idir. Bu sadece squat'ta değil, farklı egzersizlerde de gösterilmiştir. Eddington'ın çalışmasında deadlift sırasında neredeyse %80'lere varan lumbar fleksiyonu gözlemlenmiştir. Vygotsky ve arkadaşları ağırlıkla yapılan Good Morning egzersizinde 25 ila 27 derece arası lumbar fleksiyonu görmüştür. McGill ve arkadaşları kettlebell swing egzersizinde yaklaşık 26 derece lumbar fleksiyonu ölçmüşlerdir. Görüldüğü üzere çeşitli ağırlık egzersizlerinde tecrübeli sporcularda dahi yaklaşık %50 ila %75 arası lumbar fleksiyonu kaçınılmazdır. Siz bunu azaltabilir ancak engelleyemezsiniz. Peki lumbar fleksiyonunda ağırlık kaldırmanın sakatlayacağına dair elimizde ne ölçüde kanıt var? Maalesef 0 ile çok az arası. İnsanlar üzerinde kaliteli, kontrollü bir grubu tamamen natürel bir omurgayla ağırlık kaldırtırken diğer grubu olabildiğince belin bükülmesine izin vererek ağırlık kaldırıp sonra bunları haftalar ya da aylar boyunca izleyerek hangi grubun daha fazla sakatlandığına ya da ağrı çektiğine dair elimizde kanıt olduğunu sanıyorsanız aldanıyorsunuz. Omurga bükme artı yük eşittir kötü algısına neden olan kanıtlar çoğunlukla domuz kadavralarından alınan bilgiler dahilindedir. Callaghan ve McGill 2001'de domuz omurgalarına yaklaşık 90 bine yakın fleksiyon ekstansiyon döngüsü yaptırdıklarında fıtıklaşma belirtileri görmüştür. Bu tip çalışmalara bakarak insanların türlü şekillerde ağırlık kaldırırken omurgalarını nasıl kullanmaları gerektiği yönünde çıkarımlara varmak acaba ne kadar doğru? Mesela 90 bin defa durmaksızın omurga büküp doğrultmak Pek fazla gerçek hayatta gerçekleşen bir durum değil. Biz normalde ağırlık kaldırma aktivitelerimizi setlere bölüyoruz, günlere ayırıyoruz, volüm hesabı yapıyoruz, arada dinleniyoruz, uyuyoruz, besleniyoruz. Sonra ilgili çalışmada domuz kadavralarının omurgası lumbar bölgede %35 gibi çok spesifik bir açıda bükülüp açılmıştır. Az önce ne konuştuk? İnsan omurgası çeşitli fiziksel aktivitelerde ve ağırlık kaldırmalarda %50 ila 75 arası omurga fleksiyonuna sahiptir. En çarpıcı husus ise hayvan omurga modellerinden alınan ölü dokuda adaptasyon potansiyeli diye bir şeyin olmamasıdır. Gerçek hayatta diskler hareket ile kuvvetlenir ve adapte olurlar. Mekanik stimülasyon gerekli ve faydalıdır. Buna en güzel örnek Foss ve arkadaşlarının yaptığı çalışmadır. Beli yüksek oranda fleksiyon ve ekstansiyonda kullanan egzersiz türevleri olarak bilinen cross kayağı ve elit kürekçilerde yapılan bir çalışma 10 sene sonrasında spor yapmayan bireylere kıyasla herhangi bir bel ağrısı anlamında bir farklılık görülmemiştir. Belirtmeden geçilmemesi gereken önemli bir ayrıntı da insanların squat sırasında buttwink ya da bel düzleşmesini önlemeye çalışırken bunu farkında olmadan farklı omurga bölgelerinde yapıyor olma ihtimalleridir. Nitekim bele göre üst sırt yani torasik omurga çok daha fazla hareket ihtimali olan bir bölgedir. Siz lumbar bölgedeki fleksiyonu azaltmaya çalışırken bunu ister istemez torasik bölgenin alt omurlarından yapıyor olabilirsiniz. Şimdi gelelim benim buraya kadar anlatılanlardan yapacağım şahsi çıkarımlarıma. Öncelikle eldeki yetersiz kanıtlara bağlı olarak argümanın her iki tarafının da haklı olabileceği gerçeğini kabul etmek durumundayız. Yani squat sırasında buttwink ya da omurga fleksiyonu riskli de olabilir, olmayabilir de. Bunu zaman ve ilerideki daha iyi kanıtlar netleştirecek. Eğer ağırlık kaldırırken buttwink ya da lumbar fleksiyonu sende semptom ya da ağrı oluşturuyor ise bunu azaltmaya çalış. Egzersizleri bir miktar modifiye et. Squat'ın derinliğini birazcık değiştir, belki bir kasa kullan. Her şeye rağmen ağrın devam ediyorsa squat yapmak zorunda değilsin. Tek bacak egzersizleri ya da makine egzersizleriyle kaslanıp kuvvetlenmeye devam edebilirsin. 6 kez Mr. Olympia kazanmış Dorian Yates, antrenman hayatında tek sefer dahi ağırlıklı squat yapmadığını iddia eder. Sizce bacak gelişiminde bir eksiklik var mı? Genel anlamda bel yani lumbar bölgeyi maksimum hareket açıklığında ve maksimal yüklerle belki kullanmaktan kaçınmaya devam etmek iyi bir strateji olabilir. Bilimsel kanıtlar omurga ile ilgili bunu gösterdiği için değil. Başka eklemlerimizde zaten böyle yapmadığımız için. Ek olarak düşük yüklerle yapılan ve fleksiyon içeren günlük aktivitelerde aşırı bel bekçiliği yapmayı da belki bırakmalıyız.
Vücut ağırlığıyla squat yaparken, eğilip ayakkabı bağlarken, yastık kabartırken ya da otururken işte kesinlikle belimizin bükülmemesi gerektiği şeklindeki hareketlerden belki de kaçınmalıyız. Bu tür aktivitelerde belinin fleksiyonuna izin ver ki sadece kasların değil, pasif dokular ve disklerde adapte olabilsin, güçlenebilsin.